Selam dostlar, Heavy T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Büyük oyunlar, büyük fırsatlar, yüzde yetmiş beş indirim adı altında pek çok büyük oyun indirime girdi. Aynı zamanda yine bunun yanında Tokyo oyun gösterisindeki bazı oyunlarda yüzde altmış beşe varan indirim fırsatlarına girdi arkadaşlar. Şimdi size en ucuzdan en pahalıya doğru bir liste yaparak yüzlerce oyun arasından tek tek seçerek sizlere birkaç oyun önerisi yaptım. Biliyorsunuz zaten oyunlar artık çok pahalandı ama hala klasik oyunlardan güzel indirime sahip oyunlar var. Şimdi onlara hep birlikte tekrar bakalım. Ayrıca Heavy T V kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunlara bir geçelim bakalım. Evet dostlar, on sekiz doksan, on dokuz liraya güzel bir klasik oyun sizlerle birlikte. Styx Master of Shadows sadece on dokuz T L arkadaşlar. R P G ve gizlilik türlerini birleştiren güzel bir oyundur. Fazla bir bütçeniz yoksa bu ucuz oyunu alabilirsiniz. Yine on dokuz liraya başka güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun, bir keçiyi canlandırdığınız bir simülasyon oyunu on dokuz liraya yine oynayabileceğiniz ucuz ve güzel bir oyun. Polisiye konularını seven arkadaşlar hala bu oyunun ucuz bulmuşken kaçırmasınlar. Sleeping Dogs'un Definitive Edition'ı yirmi liraya alınabilir bir klasiktir arkadaşlar. Hala oynamadıysanız alın ve oynayın derim. Güzel bir indirime giren iyi bir korku oyunu. Aslında eleştirileri de var ama yani yirmi bir doksan bu fiyata alınabilir, denenebilir. Remothered Broken Porcelain adlı oyunumuz yirmi iki liraya yüzde doksan indirimle alınabilecek oyunlar arasında. Yine tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir gerilim oyunumuz Little Nightmares'in ilk oyunu yirmi iki yirmi beş liraya alınabilir. Oyunun üçüncüsü de duyuruldu. Yani daha yapımına var ama en son oyun çıkmadan ilk oyunu oynamak isteyen arkadaşlar için yirmi iki yirmi beş liraya serinin ilk oyunu oynanabilir. Evet, diğer oyunumuz bir klasik olan Resident Evil. Resident Evil macerasının ilk başta başladığı hikayeden tanışmak isteyen arkadaşlara buyurun efendim, Resident Evil bir yirmi iki yirmi beş liraya oynanabilir. Aynı zamanda Resident Evil birden önceki hikayelerinde anlatıldığı Resident Evil sıfır oyunda yine aynı fiyata alınabilir arkadaşlar. Güzel bir indirime girmiş. Evet, diğer oyunumuz Hot Pursuit Remastered sürümü yine iki yüz seksen üç liradan yirmi dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Araba yarışı seven arkadaşlar için güzel bir fiyat ve güzel bir oyundur. Bu arada oyunumuz E A Play'e dahil. Eğer aboneyseniz PlayStation'da bu oyun orada da mevcut.
Diğer oyunumuz Prototip oyunu. Yine bir klasiktir. Hala da güzel bir fiyatta. Yani bu zamlardan sonra da çok fazla fiyatın yükselmeyen nadir oyunlardan kırk beş liraya Prototip alınabilir. Ayrıca ikinci oyunu da yine seksen liraya düşmüş. Bunu da hemen ilk oyundan sonra belirteyim. Diğer oyunumuz Telling Lies. Bu oyunumuz bir interaktif film oyunu. Yani filmdeki karakterleri seçenekler yoluyla yönetiyoruz ve hikayeye bizzat kendimiz yön veriyoruz. İnteraktif oyunları seven arkadaşlar için yine iyi bir fırsat. kırk yedi liraya bu oyun alınabilir. Diğer oyunumuz Marvel's Avengers. Bu oyun aslında yeni çıkan bir oyun ama pek de tutulmadı diyebilirim. İyi bir indirim almış. Definitive Edition'ı elli liraya yine alabileceğiniz en son çıkan oyunlardan birisi. Yine bir klasiktir. Metro Exodus, Metro oyun serisinin en son oyunu. Standart sürümü, yani ek paketlerin olmadığı ana oyunun olduğu sürüm elli bir seksene yine alınabilecek güzel oyunlar arasında. Yine bir klasiktir arkadaşlar. Control'ün Standart Edition'ı elli beş liraya alınabilecek güzel mi güzel bir oyun. Bilim kurgu oyunlarını seven arkadaşlar bu fiyat bandında kesinlikle bu oyunu oynamalı. Titanfall ikinin ana oyunu yine elli dört yetmiş beşe alabileceğiniz güzel oyunlardan birisi. Oyunumuzda E A Play'e dahil, buna dikkat. Eğer E A Play'iniz varsa bu oyunu oradan ücretsiz bir şekilde de oynayabilirsiniz. Evet, Sherlock Holmes'un The Devil's Daughter adlı oyunu yine iyi bir indirimde elli yedi liraya düşmüş. Bu oyunda alınabilir. Bu arada gördüğünüz gibi burada çeşitli sürümler de mevcut. İlk oyun elli altı seksen beşe geliyor. Bunun dışında birkaç oyunun olduğu sürüm, o da güzel bir indirimde. Sherlock Holmes Chapter bir, Sherlock Holmes Crimes and Punishments ve yine bu oyunun olduğu sürüm, toplam üç oyunun olduğu sürümde beş yüz yetmiş üç liraya alınabilir. Yani biraz tabii pahalı ama üç oyunun olduğunu varsayarsak aslında her oyun yüz seksen lira civarına geliyor. Diğer oyunumuz yine güzel indirime giren Ace Combat yedi Skies Unknown adlı oyunumuz. Şu ana kadar yapılan en iyi simülasyon oyunları arasında bence. Uçak simülatörü arasında hatta belki de en iyisidir. Bir uçağı simülasyon şeklinde yönettiğimiz bu güzel oyun yine iyi bir indirimde seksen dört liraya alınabilir. Artık bu oyunu almayan kalmasın arkadaşlar. Son iyi fiyatları Resident Evil iki ve Resident Evil üçün, yani toplam iki yeni nesil oyunun birlikte yer aldığı oyun şu an yüz lira arkadaşlar. yüz liraya bu iki güzel oyunu, iki güzel hikayeyi de oynayabilirsiniz. Hatta Resident Evil bir ve sıfırı oynadıktan sonra da bu oyundan direkt başlayabilirsiniz. Resident Evil iki ve üçü de ondan sonra oynayabilirsiniz. Sakın bu fiyatı kaçırmayın derim. Hala oynamadıysanız buyurun doksan dokuz yetmiş beşe bu oyun sizi bekler.
Yine bir klasiktir. Oynamayan kalmasın arkadaşlar. Witcher üçün ana oyunu yüz bir altmışa geliyor. Şu anki oyun fiyatlarına bakıldığında gerçekten bu hala ucuz. Witcher üçün ana oyunun dediğimizde de çok az değil. Yani yine onlarca saat, hatta belki yüz saat bu oyunu oynayacaksınız. Witcher üçün dünyasına kesinlikle girin. Üstelik oyunumuz PlayStation beş Next Gen update'i de aldı. Yani tüm grafikleri PlayStation beşe özel olarak tekrar geliştirildi. O yüzden bu oyunu da almanızı tavsiye ederim. Hala iyi bir fiyat. Evet dostlar, az önce söylemiştim. Sherlock Holmes'un Chapter bir adlı oyunu diğer pakette vardı. Tek başına almak isteyen arkadaşlar için de yüz on iki yirmi beşe yine bu oyun alınabilir. Assassin's Creed Valhalla, yani onlarca saat, belki yüz yüz elli saat ana oyunu oynayabileceğiniz fiyat süre bandında iyi bir oyunumuz. yüz on yedi elliye bu oyun alınabilir arkadaşlar. İnteraktif Film Paketi adlı oyunumuz var. PlayStation Plus abonesiyseniz yüz dört liraya alabileceğiniz güzel bir pakettir. İçinde iki oyun var. Yani iki interaktif oyun var. Complex artı Late Shift. Bu iki oyunun olduğu pakette yüz yirmi üç liraya alınabilir. Deathloop maalesef ki artık PlayStation Plus Extra kütüphanesinden çıktı. Ben de buraya ilk indirim halini koymak istedim. Deathloop'un Deluxe Edition, yani içinde pek çok paketin olduğu sürüm yüz altmış liraya alabileceğiniz güzel oyunlar arasında, ki oyunumuz da biliyorsunuz eski değil. Yeni çıkan bir oyun. Yeni nesil oyunlar artık bu fiyata bulmamız zor. O yüzden bunu da sizlere öneriyorum. Yine PlayStation Plus Extra kütüphanesinden çıkan diğer bir oyunumuz da Back four Blood'ın Deluxe Edition'ı yüz yetmiş iki liraya alınabilir. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonu güzel bir indirimde. Yeni nesil güzel oyunların hala çok ucuz olduğu diğer bir oyunumuz da Resident Evil Village'in hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonu yüz yetmiş dört buçuk liraya alınabilir. Yeni nesil korku oyunları arasında güzel bir yere sahip. Ayrıca oyunumuzda PlayStation V R iki desteğine de sahip arkadaşlar. Onu da unutmadan söyleyeyim. Dying Light ikinin Stay Human'ın Standard Edition'ı, yani ek paketlerin olmadığı sürüm iki yüz otuz dört buçuk liraya yine alabileceğiniz en son çıkan oyunlardan birisi. Yine pek çok ödül alan ama fazlasıyla zor bir oyun olan Sekiro'nun Game of the Year sürümü iki yüz otuz dört buçuk liraya alabileceğiniz yine uzun bir oyun. Bu oyunu oynarken çokça sinirleneceksiniz, çokça zorlanacaksınız ama bu gibi oyunlardan zevk alıyorsanız işte bu oyun tam size göre. Evet, Last of Us'ın yeni remake versiyonu altı yüz liraya düşmüş arkadaşlar. Artık dediğim gibi en son çıkan oyunlar çok da fazla indirime girmiyor ama yine de yeni çıkan bu oyun artık yavaş yavaş indirime giriyor. altı yüz liraya eğer varsa bütçeniz Last of Us Part biri alabilirsiniz.
Son olarak da ilk kez indirime giren bir oyun sizlere paylaşacağım. Aslında bu oyun ilk çıktığı zaman sekiz yüz liraydı. Sonra zam yiyerek iki katı fiyatına, yani bin altı yüz liraya yükseldi. Bu yükselmiş zamlı hali yüzde kırk üç indirime girdi ve dokuz yüz on bir liraya indi arkadaşlar. Biliyorum hala pahalı ama şu anki oyun piyasasına göre yüzde kırk üç indirim en azından iyi bir indirim. Varsa bütçeniz ve hala oynamadıysanız Resident Evil dört hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonu dokuz yüz on bir liraya alınabilir. Yeni nesil oyunlara çok da güzel bir örnektir arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizlere pek çok oyun tanıttım. En ucuzdan en pahalıya doğru pek çok oyun önerdim sizlere. Bu oyunların hiçbirisi PlayStation Plus Extra ve Deluxe kütüphanesinde yok. Onun altını çizerim. Zaten o amaçla sizlere seçtim. Sadece birkaç oyunda E A Play aboneliği var. Yani E A Play abonesiyseniz o oyunları oradan da ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Onun dışındaki tüm oyunlar artık PlayStation Plus Extra kütüphanesinde yok. O yüzden onu bilerek alın derim. Büyük oyunlar, büyük fırsatlar, indirim fırsatlarını sizlere sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza bir kere beğeni butonuna tıklamayı ve benzer videolar için de Heavy T V kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.